Ablacığım. Hoş bulduk. Sen yakmadın değil mi? Aferin. Haydi. İçi tamamen mi yandı?
Üç katın içi yandı değil mi? Tamam yandı.
Burada kimin düştü burada? Nasıl oldu?
Abi şu an bir bilgimiz yok. Ben Zafer Mahallesi Muhtarı Muhammed Oral. Cuma çıkışından sonra pazara inerken yangının az oluşundan hemen tabii koştuk. İlk etapta 110'u aradık. İtfaiyeciler arkadaşlar sağ olsun var olsun. Tam 7 dakikaya geldiler. Bunun akabinde söndürmeye başladığımızda yangını en kısa bir şekilde söndürmeye çalıştık. Evin içinde kimse yoktu. Tabii ki eşyalar yandı. Ev Dürüye Günaydın'a aittir. Siz ne dersiniz diyorum ben, ne dersiniz?
Biraz daha sak.
He.
O çıksın o zaman dışarı. Biraz daha çıksın da.
Açtım abi. İşte ha. Çıkanır, genişletmek lazım.